Herkese merhaba, ben Açelya, kanalıma hoş geldiniz. Beni izleyenler bilirler, ben bir süredir Junk Journal için hazırlık yapıyordum ve bugün hayatımda ilk defa Junk Journal yapacağım. Bir sürü şey topladığıma inanıyorum. Masanın üzerinde de kullanabileceğimizi düşündüğüm birkaç şey var. Bu arada yalan söylemeyeceğim, Junk Journal için ayrı bir defter almayı düşünmedim mi? Düşündüm. Hatta yakınlardaki birkaç kırtasiyeye de bakmış olabilirim ama iyi ki aradığım gibi bir şey bulamadım. Çünkü ismin hakkını verelim istiyorum ve elimizdeki defterlerden birini değerlendirelim istiyorum. Daha yeni boş defterlerimizi kullanmalıyız. Boş defterlerimizi nasıl değerlendirebiliriz videosu çektim. Ben de bir garibim. Bir garibim yani. Sonuç olarak kullanacağım defter bu. İçi noktalı ince bir defter ama biz zaten bu ince defteri zamanla bayağı bir kalınlaştırırız diye düşünüyorum içine yapıştırdıklarımızla. Siz de benimle beraber Junk Journal yapacaksanız veya ajandanızla ilgilenecekseniz videoyu durdurun, bütün eşyalarınızı toplayın, gelin. Ben bekliyorum. Geldiniz mi? Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle kullanabileceğimi düşündüğüm her şeyi masaya yığmış durumdayım. İki tane de dergi var hatta. Bu arada çok kalın şeyler de var aralarında. Bu çok kalın bir karton mesela ama gördüğüm kadarıyla insanlar zaten junk journal'larına böyle kalın şeyler de yapıştırıyorlar. İki tane de dergi var. Bu dergileri çünkü zamanında almışım, okumuşum ve kenara atmışım. En azından böyle bir amaç için aralarından bir şeyler kesip yapıştırırız diye düşünüyorum. Bunun içindekileri de şimdi çıkaracağım ama önce defterimizi getirelim bir. Defterin kapağı bu arada birazcık zarar görmüş durumda ama belki ona da ileride bir tasarım yaparız. Şimdi hemen şunun içindeki her şeyi çıkartmakla başlamak istiyorum. Şöyle minik bir tane de kurdelemiz var hatta. Bu yılbaşı temalı peçeteyi de benim için anlamı olduğu için bir yerde kullanmak istiyorum ama başka yılbaşı temasına uygun bir şeyimiz var mı elimizde bilmiyorum. O yüzden bir bakacağım duruma göre. En kötü ihtimalle yine de böyle yeşil kırmızılı bir sayfa yaparsak bunu kullanırız. Hemen defterimizi bir açalım. Bu arada nereden başlanır? İlk neyi yapıştıracağım? Yani birkaç sayfa yaparız bu arada bugün muhtemelen. Çünkü elimde gerçekten fazla şey var. Yani başarılı olamazsam bile aşağıda yorumlarda bir dahaki Junk Journal videomuz için lütfen beni yönlendirin. Öncelikle ilk sayfayı bir boş bırakacağım. Buraya sonradan bir kapak tasarımı yaparız diye düşünüyorum. Direkt kapak tasarımıyla kendimi strese sokmak istemiyorum çünkü. Birazcık Junk Journal'a alışayım, ondan sonra kapağı tasarlarız. Bunlar mesela sticker siparişlerinden gelenler. Şunları böyle sayfanın arkasına bir base olarak yapıştırabiliriz diye düşünüyorum. Normalde, bu da çok tatlı bu arada. Normalde biraz daha zaman kavramı olsa sayfalarda tabii ki daha güzel olur ama ben birazcık 2025'in başından işte Mayıs ayına kadarki kısmı yapacağım gibi düşüneceğim. Çünkü bunları ne zaman topladığımı falan hatırlamam mümkün değil. Bazılarını hatırlıyorum ama çoğunu hatırlamıyorum. O yüzden ay ay bölmeyeceğim mesela sayfaları ya da gün gün zaten bölemem de hani ay ay bile bölemem şu anda. Ama Junk Journal işini beğenip devam ettirirsem, ki bence devam ettirelim. Yani bu defteri bitirelim en azından, böyle bir anı olsun bu defter. İleride dönüp baktığımda çok eğleneceğimi düşünüyorum çünkü. Devam ettirirsek bundan sonra biraz daha hani haftalık biriktiririm mesela. O haftanın hangi hafta olduğunu not alırım. Belki dosya dosya saklarım bu saklayacaklarımı. Ya da en azından hafta olmasa da işte Nisan ayı mesela ayda bir yapabiliriz bu Junk Journal videosunu ve Nisan ayının Junk Journal'ını yaparız beraber. Ama şimdilik karman çorman yapacağım. Bu arada bu ikisi birlikte çok güzel durdu. Tamam, o ikisini matchleyeceğimiz anlaşıldı. Yani demek istediğim, lütfen yorumlarda beni Junk Journal konusunda bilgilendirin ve yönlendirin.
Şimdi şu koyduklarım aslında fena durmuyor. Şu hariç, bu biraz uyumsuz göründü gözüme. Ama bunlar genel olarak bir böyle uyum içerisinde gibi göründü gözüme. O yüzden onlarla başlayacağım. Bunu niye ben saklamışım? Bu benim Ahmet'e aldığım hediyenin yazısı. Bunu Ahmet'in saklaması lazım. Ama neyse, Ahmet kesin saklayamaz. Bir yere koyar unutur o yüzden. Bence bunu da kullanabiliriz bir yerde. Şunu da kullanabiliriz. Bu arada yapıştırıcı olarak geçen Elif'in bana aldığı bu yapıştırıcıyı kullanmayı düşünüyorum. Zaten bunu size gösterdiğim videoda güya deneyecektik ama asla denememişim çünkü unutmuşum. Bugüne kısmetmiş. Şimdi en alt tarafa büyüklerden yapıştırmakla başlayalım. Aa, bu yılbaşı temalıymış. O zaman biz bunu buna mı saklasak acaba? Ya da önce yılbaşı temalı bir sayfa mı yapsak? Ama önce şunları yapasım geldi. Bilemedim. Ama kronolojik olarak düşünürsek bu daha mantıklı olacak sanırım. Hadi bununla başlayalım. Öncelikle bunu şöyle tüm sayfaya yapıştırsam mı acaba diye düşünüyorum. Bu arada şöyle yapıştırsak sanki evet daha mantıklı olacak. Çünkü bunlar zaten yarım yamalak olduğu için bunların üstünü her halükarda kapatacağım. Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrimin olmadığı anlaşılıyor mu oradan bakınca? Umarım anlaşılmıyordur. Şuradan kesmeye başlıyorum. Bu arada yılbaşı ile ilgili başka hiçbir şey bulmadan hemen bir başladım ama en kötü ihtimalle bunları yapıştırırız. Üzerine birkaç tane sticker yapıştırırız. Stickerları hiç düşünmedim bakın. Hani sticker kullanılıyor mu Junk Journal'da hiç bilmiyorum ama bence birkaç tane kullanabiliriz. Bir de dergilerden böyle rakam bulup kesebilirsek kocaman 2025 yazarız. Dergilerden bulamazsak da kendimiz yazarız başka bir kağıda, onu yapıştırırız. Bakalım bu nasıl kullanılıyormuş. Zor bir şey değilmiş ya, tamam. Ve bayağı güçlü gibi biliyor musunuz? Şöyle köşelere biraz daha fazla süreceğim. Ben bunu nereden aldığını öğreneyim de bitince tekrar alayım. Çok güzel bir şeymiş ya. Birkaç tane de şöyle ortaya yapalım. Ama mahvettim. Mahvettim. Ne yapacağız şimdi bunu? Geri gir içeri, geri gir. Neyse şunu bir yapıştırayım da bunu bir çözeceğim. Merak etmeyin, merak etmeyin. Panik yok, panik yok. Şöyle iyice yapıştıralım. Ben galiba bu tarafı kapatıp bayağı bir düzelttim aslında ama maziye gömeceğim ve diğer tarafla yeni bir başlangıç yapacağım. Şimdi bu peçetenin orta kısmını güzelce bir keselim. Bu arada bunu nasıl yapıştıracağız? Bunu piritle yapıştıralım bence. Emektar metodumuz senin neyine şerit yapıştırıcı Açelya. Beceremedin işte. Ben neden daha önce böyle bir şey yapmamışım ya? Çok eğlenceliymiş. Sadece bir şeyleri kesmek, yapıştırmak bile çok eğlenceli. Bu arada bu peçetenin başka bir yerini kullanabilir miyiz? Şöyle bir kenarda dursun da yine de bir düşünelim. Şu desenli yerlerden falan bence illaki bir şeyler buluruz ama biz önce ağacımızı yapıştıralım. Bu arada ben bu peçeteyi saklarken bence önce şuraya pirit sürelim. Aklıma eski günler geldi. Siz de yapar mıydınız bilmiyorum ama biz ablamla eskiden peçete koleksiyonu yapardık. Bir de o zamanlar bu tarz desenli peçetelere ulaşmak şu anki kadar kolay değildi. O yüzden misafirlikte orada burada bulduğumuz peçeteleri saklardık. Hatta bir keresinde bizim gibi peçete koleksiyonu yapan biriyle karşılaşmıştık. Onunla birkaç peçeteyi değiş tokuş yapmıştık. Çok eğlenceliydi. Nelerle uğraşmışız ya, ne güzel günlerdi. Şunları biraz hizaya sokmam gerekecek. Bunları birbirine de yapıştırsam bu arada iyi olmaz mıydı? Neyse bir dakika halledeceğim. Bunları şimdi kenarlardan birbirine yapıştıracağız, merak etmeyin. Birkaç kat olduğu için peçete tabii ben bunu düşünemedim.
Çok güzel oldu. Çok beğendim. Bize 2025 yazısı lazım ama. Bir de bence yılbaşı temalı birkaç sticker kullanmamızda hiçbir sakınca olmaz. Şu Motsivi Design'ınkini bir çıkaracağım. Şunu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bir de Büşra Studio'nunkini çıkaralım. Aa, benim burada 2025 yazım var. Birazcık küçük ama yine de bir şey bulamazsak bunu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi gelelim diğer sayfamıza. Diğer sayfamızı yapıştırırsak üzerine ne yapıştırabiliriz? Hemen onu bir düşünelim. Bence bu sayfayı biz buraya bir yapıştıralım. Üzerine illaki yapıştıracak bir şeyler buluruz. Ama bunu kullanmalı mıyım onu bilmiyorum ya. Bu arada buna sürmek yerine direkt sayfaya sürsene. Garip bir insanım gerçekten. Bu sefer öyle yapalım o zaman. Şöyle sayfaya sürelim. Dikkatli olacağım ama. Acaba az önce çok mu hızlı davrandım? Belki biraz daha yavaş yapmam gerekiyordur. Şöyle ortaya da bir iki tane yapacağım. Evet, böyle kesinlikle daha kolay. Az önce aklım neredeydi hiç bilmiyorum. Aa, yırttım. Tüh. Neyse, orayı da yapıştıralım. Burayı kapatacağız artık bir şekilde çünkü bir tuhaf oldu orası. Birazcık sayfanın dışına taştı ama orayı hemencecik keseriz. Şu kırışık yerleri de başka şeyleri yapıştırarak kapatırız. Korkmayın. Kendinizi videonun akışına bırakın, korkmayın. Şimdi her ne kadar pek de bir alakası olmasa da şunu şöyle açsam. Bunu bir yere yapıştırabilirim diye düşünüyorum. O yüzden şunu şöyle şuradan güzelce bir keseceğim. Yoksa bu bir yerlerde kaybolacak çünkü. Şöyle dursun bu şimdilik kenarda. 2025 yazısını nasıl yazacağımızı bir önce çözelim. Dergilere bir bakalım. Yılbaşıyla alakalı bu sayfaya uyacak bir şeyler bulabilecek miyiz? Bu çok güzelmiş bu arada. Yanlış bir şey mi yapıyorum ben şu anda acaba? Bu arada hiç rakam görmedim. Aa, bu sayfayı kesinlikle kullanmalıyız. Çünkü bence yeni yıla çok uygun yazılar var. Bu sayfayı bir dakika komple mi çıkarsam? Yok, komple çıkarmayayım. Hangisini kullanacağımıza karar verelim, onu çıkartalım. Bir hedefin başlangıcı yoğun ve bu yüzden yavaş ama bitişi birçok şeyi öğrendiğin ve daha kolay yapabildiğin için hızlı ilerliyor. Bunu yapıştırabiliriz aslında. Ama şunu istemiyorum. Sadece yazıyı yapıştıracağım. Biraz yamuk kestim ama birazdan düzelteceğim. Bu arada size çok komik bir şey söyleyeceğim. Ben Office dizisine başlamıştım. Belki hatırlıyorsunuzdur. Meğersem ikinci sezondan başlamışım. Dün fark ettim. Birinci sezonda zaten sadece 6 bölüm varmış bu arada. Ama benim hatam değil, Prime'ın hatası. Neden beni ikinci sezondan başlatıyorsun? Daha önce izlemedim ki ben bu diziyi. Diziye başla deyince niye beni ikinci sezon birinci bölüme götürüyorsun ki? Kesinlikle Prime'ın hatası olduğunu düşünüyorum. Bu arada rakam bulamadık gene. Şöyle hemen birazcık daha bakacağım. Aa, bunlar da çok güzelmiş. Yarattığınız boşluklara dikkat ediniz. Çok iyi. Ben bunları kesin kullanırım yalnız. Hatta şu sol alttakini bir keseceğim hemen. Şöyle çok da düzgün kesmeme gerek yok. Birazdan kullanırken zaten tekrar düzeltiriz. Bu sayfayı unutmayalım ama zaten kestik bu dergiyi, artık kullanacağız. Biz en iyisi bu arada 2025'i kendimiz yazalım. Böyle vakit kaybetmenin hiçbir anlamı yok. Bu arada şundan da birkaç şey yapıştırmak istiyorum ben. Ne tarafını yapıştırsak? Şöyle şurayı bir koparacağım.
Şurayı da bir aldım. Şöyle bir köşe tasarımı yapsak şu kesim yerlerini kapatabilir miyiz onu düşünüyorum. Gerçi kapatmasak bile bence kötü durmaz ama neyse şu köşeyi bir düzelteyim de. Bu arada bu kadar katı da yapıştırmamıza bence hiç gerek yok. İki kat yeterli olacaktır. Aa, aklıma bir şey geldi. Bunu buraya, bunu da sol üst tarafa yapıştırsak mı? Çok mu fazla olur? Yo. Neyse şu alttakini bir yapıştıralım da buna beraber birazdan karar veririz. Aa, bu arada şunu da kesmiştik ya, bunu da düzeltip üst tarafa bir yerlere yapıştıracağız. Ama şuraya bence kocaman ya da şuraya 2025 yazmamız lazım. Şöyle şurayı düz bir şekilde keseceğim. Hatta şu ucunu da keselim. Ve bunu buraya yapıştıralım. Hem şu garip yeri de kapatmış olduk böylece. Hemen diğer köşeyi de yapıştırıp geliyorum.
A few moments later.
Bu da tamam. Hemen şu yazıyı da güzelce düzeltip yapıştıralım. Bir 2025 yazısı ayarlayacaktık ama şu an yapmaya çok üşendim. O yüzden şunu sanıyorum ki şuraya yapıştıracağım. Bir tane de şöyle bir sticker'ımız vardı. Bunu şöyle alt tarafa yapıştıralım hemen. Şu yazıyı da kesip üst tarafa yapıştıralım. Dediğim gibi daha büyük bir 2025 yazısı ayarlasaydık daha güzel olurdu kesinlikle ama şu anda hiç uğraşasım gelmedi. Çünkü Junk Journal nedir? Uğraşmamaktır. Kendi kendime Junk Journal kuralları belirledim fark ettiyseniz. Bu arada bugün muhtemelen bu sayfayı bitirip bir sayfa daha yapıp öyle kapatırız videoyu. Sadece bir sayfa yapmak da istemiyorum. Bir de yılbaşı temalı bir sayfa olduğu için birazcık geç kalınmış bir sayfa gibi görünüyor. O yüzden bir sayfa daha yaparsam daha güzel olur diye düşünüyorum. Bunu şuraya mı yapıştırsak? Aa, çok güzel görünüyor. Hadi yapalım. Hatta şöyle içine de bir şeyler koyarız. Çok iyi fikir. Hemen yapıştıralım. Hemen. Resmen kendime bir tane cep yapmış oldum. Harika oldu. İçine henüz ne koyacağımı bilmiyorum ama sonradan da koyabiliriz. Yani illa bugün koymak zorunda değiliz sonuçta. Bunu da şöyle alt tarafa yapıştırabiliriz diye düşünüyorum ama keşke şurayı tam şuradan kesseydik. Neyse önce bir yapıştıralım da sonra bir düşüneceğim. Yine Pirit'e geçtim fark ettiyseniz. Diğerini kullanmaya kıyamadım resmen. Yine bozacağım diye de korkmuş olabilirim bu arada. Bence ortalarına renk temamıza uygun şöyle bir şey daha yapıştırabiliriz. Bu biraz büyük oldu ama başka bir şey bulabilirsem başka bir şey yapıştırırım. Şöyle bir kartonumuz var ama bunu buraya hiç yapıştırmak istemiyorum. Çünkü hem çok kalın hem de bence tasarımımıza uymuyor. Biz en iyisi şunu yapıştıralım. Bu birazcık şunu kapatmış olacak farkındayım ama açtığım zaman hem tamamını görebiliyorum hem de kapalıyken de benim gözüme öyle çok batmıyor. Hazır gözüme batmıyorken bence bu fırsatı değerlendirip bir şey daha buldum. Hemen gösteriyorum. Soft and Paper'ın, zaten bu da Soft and Paper'ın da araya reklam girmiş olduk ama şunun içinde sanıyorum ki bir tane teşekkür kartı var. Evet, tamamdır, işte aradığım şeyi buldum. Bu arada şunu da bir yerlere yapıştırabiliriz. Bu arada bu da bir sticker kağıdı mı? Hemen şöyle bir deneyeceğim şansımı ama hiç sanmıyorum. Aa evet, sticker kağıdıymış.
Yani Soft and Paper bunu bir yere yapıştırmak isteyebileceğimizi düşünmüş ve ona uygun yapmış, gerçekten inanamıyorum. Buradan Soft and Paper'a beni yapıştırma derdinden kurtardığı için teşekkür ediyorum. Bu arada bu sayfaya başka ne yapıştırabiliriz diye şöyle bir bakıyorum ama bir tek bunu bulabildim ama bu da doğum günü haftamla alakalı. Araya reklam girmiş olduk bu arada ama bu sayfaya da çok uyumlu görünüyor. O yüzden yapıştırsak mı diye de şöyle bir düşündüm. Hatta şöyle kesip bir deneyeceğim galiba. Bir şey diyeyim mi? Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bunu böyle göz gibi kullanıp bu sayfaya yapıştırsak, içine de şans kurabiyelerinden benle Ahmet'e çıkanları sıkıştırsak ve bunları bu sayfada bu şekilde saklamış olsak çok güzel olmaz mı? Hadi yapalım. Zaten başka kırmızılı tasarım yapacağımızı sanmıyorum. Ben normalde kırmızıyı sevmem bu arada. Sadece böyle yılbaşı temasında hoşuma gidiyor. Piriti de mahvettim ama neyse. O yüzden bunu bu sayfada kullanmazsam büyük bir ihtimalle başka bir sayfada kullanmam. Ve bence bu bizim sayfamızı tamamlayan şey oldu. Şöyle birazcık boşluk bırakıp yapıştıralım. Bir de çok böyle sıkışık bir göz olduğu için bunların da düşeceğini hiç sanmıyorum. Bu sayfayı bu şekilde bırakmak istiyorum. Gerçekten çok içime sindi. Sağ tarafta hala böyle bir iki tane yapıştırabileceğimiz yerler var. Ama bence yeterince güzel oldu. O yüzden hemen diğer sayfaya geçeceğim. Bu sayfaya da az önce gösterdiğim şu sarı ve pembe temalı şeyleri yapıştırmayı düşünüyorum. Önce şu sarıyı yapıştırmakla bir başlayabiliriz mesela ama bunu birazcık kesmem gerekecek. Hatta şu katlanma yerinden kesebiliriz bence. Şu parçayı da yine de saklıyorum. Belki başka bir yerde kullanırız. Bu arada bu da gelen stickerlardan birinin paketiydi. Bunu hemen şöyle sayfanın ortasına yapıştırmakla bir başlayalım. Hatta şöyle alt tarafa biraz daha fazla boşluk bırakacağım. Bunu da bu arada şunu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Ben bu şerit yapıştırıcı olayını çok sevdim bu arada. Kullanması gerçekten çok zevkli. Şöyle sağdan soldan eşit boşluk bırakmaya çalışacağım. Sol tarafı birazcık yamukmuş, şu an fark ettim ama orayı bir şekilde saklarız diye düşünüyorum. Bulacağız bir çözüm, merak etmeyin. Şu kurdeleyi yapıştırırız oraya yakın bir yere en kötü ihtimalle. Bu arada şunu şuraya yapıştırsak mı? Arkasında da bir yazı var aslında. Bu yazıyı da kullanabilirdik. Direkt böyle de yapıştırabilirdik ama hani şunları çıkartıp düzeltip, ama ön taraf daha tatlı duruyor. O yüzden Aynurcuğum çok özür diliyorum. Öndeki tasarımın çok tatlı olduğu için yazıyı harcamış olacağım artık. Hemen bence şu kurdeleyi de buraya bir yapıştırmaya çalışalım. Bununla bir deneyelim bakalım yapışacak mı? Biraz şöyle basılı tutarsak bence yapışabilir. Bu arada bu sayfanın kenarları gözüme çok boş göründü. Oraya böyle renkli kalemlerle desen yapabiliriz bence. Yani renkli kalem arkaya geçse bile orayı kapatacak bir şey buluruz sonuçta bir sonraki haftada. Bir sonraki hafta diyorum, her hafta yapacakmışız gibi. Bir sonraki yapışımızda. Ne sıklıkla yapalım istersiniz bu arada? Ben çünkü size göre hareket edeceğim. Bunu da bir yere yapıştıralım. Bunu da şöyle şuraya yapıştıralım gitsin ama kendi yapışkanı yetecek mi? Yetti gibi aslında. Şu köşesine bir ekleme yapabiliriz. Yok, gayet güzel yapıştı. Bunu da şöyle yapıştıralım hemen o zaman. Bunu da şerit yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Bu yapıştırıcı bir de bayağı güçlüymüş. Ben bu kadar güçlü olacağını tahmin etmiyordum. Çok tatlı oldu ama burayı doldurmamız lazım. Başka ne yapıştırabiliriz? Bu arada şunu da bir keseceğim. Her halükarda keserek kullanmayı düşünüyorum zaten bu sayfada kullanmasak bile.
Buraya bir de yapıştırabiliriz ama tam renkler istediğim gibi değil. Bakacağım. Birazdan ona bir karar vereceğim. Buraya başka bir şey buluruz diye düşünüyorum. Yine böyle mesela Moon Illusion Studio'nun kullanabileceğimiz bir sticker var burada. Onu çıkaralım hemen. Şöyle dikkatle çıkarmaya çalışacağım. İyi ki dikkatle çıkarttım ya. Mahvettim resmen sticker'ı. Bunu da şöyle şuraya yapıştırabiliriz diye düşünüyorum. Hemen yapıştıralım. Bu sefer hızlı karar veriyorum gördüğünüz üzere. Çünkü ilk sayfada o tecrübesizliğimi bir attım artık. Bu arada en son bitirdiğim zaman hangi sayfa favoriniz bana mutlaka yorumlara yazın, olur mu? Yorum demişken kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Bir de bir kanal üyeliklerine de göz atabilirsiniz. Çünkü yakın zamanda kanal üyelerine özel de videolar koymaya başlayacağım. Ne sıklıkla koyabileceğimi henüz bilmiyorum ama koyabildiğim zamanlarda böyle üyelere de özel ekstra şeyler koymayı planlıyorum. Bu arada şunu da kullanmak istiyorum da nasıl çıkartacağımı çözmeye çalışıyorum. En kötü ihtimalle şöyle şunu bir keselim de. En kötü ihtimalle şuradan direkt keseceğim, şunu harcayacağım. Mecburen öyle yapacağız arkadaşlar çünkü çıkmıyor. Şöyle şuradan kesmeye başladım direkt. Bunu yine de saklayalım. Şöyle arka tarafını kesip belki sonra başka bir yerde kullanırız. Şöyle bunu da sağ üstte yapıştıracağım. Bu arada benim küçükken çileğe alerjim vardı. Şunlardan birini kullanabilir miyiz diye bir bakıyorum da. Aa, neden bunu kullanmıyoruz? Bunu sol tarafa komple yapıştırıp üstüne bir şeyler yapıştırabiliriz az önce yaptığımız gibi. Çilek yediğimde hem vücudum, özellikle böyle omuzlarım hem de dilim kabarıyordu ama ben çok küçüktüm ve en sevdiğim meyve çilekti. Hatta lisede bile vardı alerjim, hatırlıyorum. O yüzden çilek gördüğüm zaman etrafta ailem yoksa bazen dayanamayıp yiyordum. Sonra her yerim kabarıyordu. Artık öyle bir alerjim yok bu arada. Çilek yiyebiliyorum. Bazen böyle büyüdükçe alerjiler artabiliyormuş, geçebiliyormuş. Benimkinin geçmesine gerçekten çok sevindim. Bunu bir şekilde yapıştırabilir miyiz diye düşünüyorum ama çok kötü olmuş ya. Her yerini yırtmışım. Onu yapıştırmazsak ne yapıştırabiliriz? Elimde şöyle bir tane karton var. Bunu yapıştırabiliriz. Bu da bana Aysun'un Japonya'dan getirdiklerini koyduğu poşetin kartonuydu. Aslında sarı tonu uymuyor ama belki bunu kullanabiliriz. Şöyle bir kesip yine de bir bakmak istiyorum açıkçası ama nasıl kesebiliriz? Şuradan bir işaretleyeyim keseceğim yeri. Şöyle deftere sıkıştırıp şuradan kesebiliriz diye düşünüyorum. Aksiyonlara bakar mısınız? Buna rağmen düzgün kesmediysem zaten bana yazıklar olsun. Üzerine ne yapıştırabiliriz? Doğum günümle alakalı şeyleri yapıştırabiliriz. Şu teşekkürler kartını yine yapıştırabiliriz. Başka ne vardı? Şöyle hızlıca bir bakacağım. Şu var mesela. Ama çok fazla teşekkürler kartı kullanmış olduk. Onun dışında ne yapıştırabiliriz? Şöyle hızlıca bir tekrar bakacağım. Şu hizmetçinin gözünü kesip yapıştır. Yok, olmaz. Yok, o kadar da değil. Yine dergilerden belki bir şeyler buluruz ama bilemedim. Bunu yapıştırsaydık daha çok içime sinerdi açıkçası ama bu da gerçekten çok kötü bir durumda ya. Ben o zaman junk journal yapıp yapmayacağımdan emin değildim. O yüzden birazcık paketi hunharca açıp harcamışım.
Hiç ümit yok gibi bu arada ama ben yine de pes etmemeye karar verdim. Ben bunu buraya yapıştıracağım. Gerçekten ben bunu buraya yapıştırmaya karar verdim. Bence biz yapıştırdıkça düzelecek bu arada. Hem üstüne bir şeyler daha yapıştıracağız zaten. Hani kötü görünen yerlerin üstünü bir şekilde kapatmaya çalışırız diye düşünüyorum ama çok sol tarafa yapıştırmışım. Neyse. Birazcık üst üste geliversinler aman ne yapayım. Alt tarafı da düzgün değil zaten aman neyse. En kötü ihtimalle üzerine bir şey daha yapıştırıveririz canım, ne olacak. Ayrıca şu eşitsizliği de bir tane washi yapıştırarak kapatabiliriz. Merak etmeyin, korkmayın. Korkmayın. Bu sayfaya geçerken birazcık kendime fazla güvenmiş olabilirim. Bunu kabul ediyorum. Ama sonuç inanın ki bütün bu aksiliklere rağmen güzel olacak. Söz veriyorum. Ya zaten ben şu an bunları yaparken o kadar eğleniyorum, o kadar keyif alıyorum ki önemli olan da bu diye düşünüyorum. İnsanların neden junk journal yaptıklarını ama çok iyi anladım. Tam bir terapi çünkü. Şimdi ben bunu bu arada galiba ya bitirdim ya bozdum. O yüzden bunu kenara kaldırıyorum. Bir tane washi tape gibi bir şey bulmak istiyorum şurayı kapatmak için. Elimde şöyle mor bir tane var. Bunu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü buralarda da mor var. Bir tane daha mor buldum hatta. Şunu da belki kenarlarda kullanırız. Bir de şöyle pembe bir tane var ama bunu kullanır mıyız emin değilim. Ben galiba bunu böyle buraya tepeye yapıştıracağım. Gözüme bir güzel göründü çünkü ama kendinden yapışkanı yok. O yüzden şuradan şöyle kesip kendimiz yapıştıralım. Bence fena olmadı bu arada. Şunu da notun üst tarafına yapıştırabiliriz. Hani bununla tutturmuşuz hissiyatı versin diye. Şimdi sağ tarafa birkaç şey daha yapıştırmak istiyorum ama şuralara yapıştıracak bir şey bence bulamayız. Yani bunu gezdirebiliriz ama hani bunu o şekilde harcamak istiyor muyum emin değilim. O yüzden elimizle bir şeyler çizsek bence daha güzel olur. Ama tam istediğim gibi bir mor var mı ona emin değilim. Bunu bir deneyeceğim. Ama tabii ki bu sayfada değil. Şöyle en arka sayfada test edelim. Gördüğünüz gibi aradığımız mordan biraz daha farklı bir mor. O yüzden ama arkaya da geçirme yapmadı. O açıdan beni birazcık cezbetti ama bir başka morum var mı ona bir bakacağım. Dün bir tane marker almıştım. Hemen ona bakacağım ama bu farklı bir tondu galiba. Yok, bu lacivert gibi görünüyor. Bu hiç olmaz. Benim neden morum yok ya? Bir de şuna bakacağım bir saniye. Bu burada aynı ton gibi görünüyor ama hiç öyle olmayacak gibi hissediyorum. Yo. Gayet de aynı ton gibi. Tamam, bunu kullanabiliriz o zaman bir saniye. Son yapıştıracağımız şeyleri de bir yapıştıralım o zaman. Ondan sonra onunla bir desen yapıp kapatırız bu sayfayı. Bunu böyle alt tarafa da yapıştırasım geldi. Şu köşesini bir yapıştıralım önce. Ondan sonra şuradan kesip kalanını yapıştıralım. Sanki böyle simetrik daha güzel oldu gibi. Hemen sağ tarafa birkaç şey daha yapıştıralım. Bu arada aklıma bir şey geldi. Benim sevmediğim birkaç tane sticker'ım vardı elimde. Kendi çıktı aldıklarım falan. Bunlardan yapıştırabilir miyiz ki bir şeyler? Aa, burada yılbaşılı şeyler de vardı bu arada. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı ama bence bunu şununla aynı sayfada kullansak daha güzel olur. Belki bunu burada kullanabiliriz. Bir bakacağım.
Ama şu kurbağayı bence burada kullanabiliriz. Bu yeşile de yakın çünkü. Şunu şuraya koyalım. Böyle bir iki yere daha kurbağa ekleyebiliriz. Belki şöyle bir sticker'ımız var. Bunu da şöyle sağ üstte yapıştırabiliriz. Burada bir de şöyle bir önceki sayfaya daha uyumlu olabilecek şeyler var ama bir önceki sayfaya dönüp hiç bozmak istemiyorum açıkçası. O zaman biz en iyisi şunları yapıştıralım. Ondan sonra son desenlerimizi ekleyip bu videoyu burada bitirelim. Önce şu sticker'ı yapıştırmakla başlamak istiyorum. Şöyle sağ üstte yapıştıralım. Bu alt tarafa da hemen şu kurbağa sticker'ını yapıştıralım. Birazcık arkasını gösterdi ama bence yine de tatlı oldu. Bunu da niye bu tarafa yapıştırmadıysam aynı tarafa yapıştırdım. Neyse, buraya da yapıştıracak bir şey bulurum ben. Şu Matcha Paper'ın siparişinden gelen şeyler vardı. Bunları buraya yapıştırabiliriz. Renkleri falan da sanki bir tamamlamış oldu. Şunu da bir yere yapıştıralım. Çıkarabilirsem. Bu benim çıktı aldığım denemelerden bir tanesiydi. Renkleri beğenmediğim için kullanmamıştım. Ama burada tabii ki de bir yerde kullanabiliriz. Bunu da şöyle şuraya yapıştıracağım. Şöyle şu mantarlı sticker'ı da sağ üstte yapıştıralım. Bu da gözüme bir güzel göründü nedense. Şimdi ben hemen birkaç yere detay ekleyerek orayı beraber yaparsak çok uzun sürer çünkü. Sayfayı tamamlayıp geliyorum.
One eternity later.
Tamamdır. Çok fazla bir detay eklemedim zaten. Sadece şu boşlukları birazcık doldurmaya çalıştım ama sonuç benim çok hoşuma gitti. Bu iki sayfa arasından hangisi favoriniz oldu lütfen yorumlara yazın. Ben seçemiyorum çünkü. Bu arada buradan kanal üyelerine de teşekkür etmek istiyorum. Geçen videodan sonra bir sürü yeni üyemiz geldi. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Siz de kanal üyeliklerine göz atmak isterseniz aşağıda linkini bulabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan da beni henüz takip etmediyseniz genellikle video duyurularını oradan yapıyorum. Ayrıca hikayede de çok aktifim. Genellikle gün içinde yaptıklarımı hikayede paylaşmaya çalışıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Hem destek de olmuş olursunuz bana. Instagram hesabımın ismini ekrana, linkini aşağıya bırakıyor olacağım. Kanala hala abone değilseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Ailemize hoş geldiniz eğer abone olduysanız bu video ile beraber. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Çok uzun bir kapanış oldu. Hoşçakalın.